Size o barbar Türkleri nasıl dize getirdiğimi anlatayım. Büyük kurdu katledip yerine dengesiz olanı geçireceksiniz. Ardından Kaan soyundan biriyle anlaşıp kendi halkını bize teslim edip Çinlileştireceğiz.
Amca, abimin sözüne kanma, kuşatmayı kaldır.
Çık dışarı Kürşad.
Türk Kağanlığını kara bulutlar sardı. Amcam, Çinlilere karşı zayıf bir planla harekete geçti. Abimin Çinlilerle işbirliği yaptığına inanmadı. Ve bizi bu dengesiz kuşatmanın içine sürükledi. Başarısızlık en başından belliydi. Abimin Çinlilerle yaptığı işbirliği ise yerine oturdu. Ve biz diğer Türk beyleriyle birlikte sarayda Çinlilere hizmet ettik.
Bizim için yaptım Kürşad. Abin olarak ailemi düşündüm.
Dokuz yıl geçti bu topraklara adım atalı. Ve tek bir gün olmadı ki Türk'ün özgürlüğünü düşünmeyeyim. Sarayda fazlasıyla hizmet verdim. Öylesine ki kimse amacımı sezemesin. Olduğu kadar memnun görünmeye çalıştım. Ve bu kara topraklar sessiz olduğunda Türk beylerinle o geceyi planladım. Ölümü göze alan birkaç Türk beyiyle anlaştım. Gece prens saray dışı dolaşmaya çıktığında onu kaçıracağız. Tanrı'ya olan inancımızı kırıp bizi Çinlileştirmelerine izin vermeyeceğiz. Eğer izin verirsek bu bizim sonumuz olur. Saraydan prensi esir alacağız. O tükene döneceğiz ve Türk Kağanlığını yeniden inşa edeceğiz. Kürşad, prens geri dönecek. Bu fırtınada dışarı çıkmayacak. Şimdi ne yapacağız? Yolumuz belli beylerim, vazgeçmek yok. Yok. Türk beylerim, Kızıl Tamu'dan çıkmış gibi vuruştu.
Üç savunma hattını kırdık. Yalnız sanki anlamışlarcasına dördüncü savunma hattı yetişti. Ötüken'e dönüşün vakti çoktan gelmişti. Atlarımıza doğru koştuk.
Tez atlara doğru koşun.
Beyim, nehir taştı. Buradan geçmemiz imkansız.
O zaman bir ölür bin diriliriz.
Haydi beylerim.
Kılıçlarını at, Türk.
Tan atarken yüce Tanrı Dağı'ndan Kürşad'ın gür sesi duyulacak. Atlar ve ırmağında sulansın. Güneş doğduğu yerde karşılansın. Emri tekrar edecek. Gök, toprak, deniz, Bozkurtlar uluyacak bütün Anadolu'da. Biz de sizdeniz, biz de sizdeniz.
Ben, Kürşad, öldüm. Yalnız attan düşmedim. Düşmedim. Ve hikayem Türklerin özgürlüğünü geri getirdi.